Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Box Ring League oynuyoruz. Bu arada size bu oyunda çok güzel bir şey göstereceğim. Bunu nasıl bulduğumu söyleyeceğim. Bakın. Şimdi bir dakika. Bu arada ben bu oyunu eskiden oynadım, o yüzden biraz fazla <laughs> biraz fazla zaten çok kötü oynuyorum ama neyse. Yani o kadar güzel de oynamıyorum. Bir dakika, oyun açılınca ben size alacağım. Oyun böyle de bazen bende. Arkadaşlar, oyun güzeldi. Bakın ben şu boksörlerin yanındaydım. Şöyle bir gidelim. Bakın ben buralardaydım. Sonra bir adam böyle hep yanımda hopladı hopladı. Geldim, takip ettim. Yani o zamanlar demiştim ki böyle bir ezikle dövüşüm demiştim. Sonra o geldi. Böyle gitti. Hiç kimse yok değil mi? Yok. Geldi buraya. Ama kuş sesi. Gir hadi. Bakın burada bir tane No niye? Bunun Türkçesini yoruma yazarsanız sevinirim, ben İngilizce bilmiyorum. Bakın bu adamın gelince viral. Boş ver. Yani buradan da böyle çıkıyorsunuz tabi bir varsa. Çık. Adam bakıllı kaldı lan. Aha. Dur üstünde. Allah bir. Bakın buralarda dövüşebiliyorsunuz. Öne gidelim. Dövüşenler var. Bakın burada 2 vs 2 yapabiliyorsunuz. Birileri var. Yok. Keşke internet sıkıntısı çekebilirsiniz. Tamam. Bakın burada spor alanı var. Bazıları çalışmıyor. Evet. Bu da burada çalışmıyor. İnsanların üstüne tıklayarak yapabiliyorum. Bakın bu değişik, o değişik. Yani hepsi değişik bunların. Aha, abla oyunu oynuyor. Oha. Yani kızlar böyle oyun oynamaz fazla. Çünkü gördüğünüzde bunların hepsi. Ne ara kızlar bu oyunu oynamaya başladı? Yaklaşık 10 yıldır bu oyuna girmiyorum diyebilirim. 2 vs için yok hiç. Abi ne yap? 1 vs 1. Hadi gel. Ben.
Geldim, önce ben gel. Orada kaldı iyice. Level 10. Level 10. Yok ya, o kadar da kötü değildi. Bak. Bu arada ERS'yi abi abi vurma abi. Lan ne ara vurdun? Ben seni şimdi E yapacağım. What? Kafasına. S neydi S? R'ymiş o. R galiba. R neydi lan? R. Aa bak. Doğru. Güzel taktik. Ben böyle yana sıkışarak yapıyorum. Gel lan hadi gel. E. S çektim. Bakın böyle hızlı vurabiliyorsun. Oo. Tamam hadi 1 vs 1 yaptık hadi. Adam bana bir vurdu var ya Allah. Allah'ıma kavuşturmadan ben seni kavuştursam. Vuramadım, ne oldu lan? Şimdi ben sana güzel bir atacağım dedim de. Nasıl vuracağım şimdi? Abi gelme bak senin. Ne oldu? Vuramıyorum. Şimdi ben S yaptım da. Şimdi mi korkuyorsun? Gel lan. Ko. Ben Ko oldum. K O oldum. Evet işte böyle sizden büyük, bizden böyle büyük şeyler varsa onlara yapışmayın bence. Çünkü adam beni deliyor geçiyor. Ezik işte. Lan benim. Bir dakika ne? Ben daha demin lag mı yaptım? S. Ama dur. Bunu unuttun işte. Hile var. Al. Heh, tamam böyle yapacağım. Bak altta bir şey var, ona tıklayınca ona doğru geliyordu. Bunu unutmuşum. Arkaya. Burada hile var galiba. Adam bana çok uzaktan vurdu. Vuramadık.
Gel lan, çok gelebil. Bir dakika, adam beni iki kere harcadı ve gel. Gel lan gel. Hadi adamsan gel. Oo. Akıl taktikleri. Ciddi misin? Pah! Ah, bakın böyle şeyini boşa çıkartabilirsiniz. Vurdum. KO yaptım. Round 4. Olmadı, nasıl? Dur ben. Gel. Gel. Oha, döne döne. Ne? Adam hiç olursa kazanacak. Zaten iki kere öldürdü de. Neyse. Kaç kaç. Vuramazsın ki zaten. Gel lan gel. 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 Gel bili bil bil bili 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 gel bili bil. O nasıl vurdu lan bana? Ama bak şimdi zaten benden daha büyüktün. Kaybet. Lose. Jurase. Kaybet. Benim kafam niye aşağıda? Bu box, bu arada şeyler değişik fark ettiğim, bunları da parayla alıyorsunuz. Ben de kaçıncıyım abi? Ha, yok, burada güçleriniz yazıyor galiba, bilmiyorum. Şöyle. Aa bak biri var orada. Gel abi sen. Gelsene. Mal çocuk. Yemin ediyorum özürlü müsün? Gel işte yapalım. Gel. Arkadaşlar bir dakika, ben maçta geliyorum. Arkadaşlar maça geldik. Bu level 5, ben bunu harcarım. Bakın ben varım burada. Level 13. Bir de bunda ERS de yok bunda. Bu öldü direkt. Bak bir vuracağım ama acıyorum ama. Yok. Şey var mı şu an? Gel bir daha gel. Gel. Bereket. Gel.
Böyle vururlar. Aa dur. Kimin yapayım? Vursana oğlum. Ah, ah gücüm yetmiyor. Ben de diyorum niye vuramıyorum? <laughs> Gel lan. Ya vurulmuyor ki. Ne izliyorsun oradan? Keyif çatıyor yani. Bak git. Tak yaparım şimdi. Senin gücün az biliyorsun değil mi bu? Ya şimdi bir şey olsa da yapıştıracağım ama. Böyle vurabiliyor muyduk ki? Ya S kullandırtma bana. Tokat manyağı edeceğim de. Şimdi mi kullanıyorsun? Lan git bak. Oğlum baş belası mı doğdun lan? Git biraz enerjini yükselt. Şöyle uzaklaşayım da. Ya vurma bak. Beni adamın. Aa bak güzelmiş. Adam benden 5 level kakamıyor. Gerçekten böyle bir isim koydum mu? Yapıştırdım. Kalkarken bu yapacaktım ama. Hadi be. Olur be. Yeneriz be. Pow. Aa bak güzel vurdu bak. Tebrik ediyorum. Ama bak benim kazanmam lazım işte, senin değil. Çünkü ben senden nerede 10 mu kaç level? Dur. Oğlum ne gerek var ki? Aa hile var ama bir dakika. O bana nasıl vuruyor? Adam beni iki kere yendi, helal olsun. Gel lan buraya. Vuracağım. Lan bir vurma, enerjimi boşuna götürüyor. Final round. Bir dakika. Gücümü toplamam lazım. Gücümü toplamam lazım. Geldi yan. Olmadı. O bana şapla attı ama ben ondan çok daha güçlüyüm hala. Hadi. Başarırız.
Oğlum öleceğim diye korkuyorum bak, böyle deme sonra başına gelir. Ne yapıyor lan bu? Abi ne haber? Gel. Gel hadi, kolaysa gel. Bu niye böyle? Oğlum ben zaten buna dalsam. Tak! Öldü. Victory. Özlemişim be kazanmayı. Arkadaşlar videomuz buraya... Şaka, şaka değil. Arkadaşlar videomuz buraya kadar olsun. Yani ben eğlendim yaparken, inşallah siz de eğlenmişsinizdir. Oyun çok güzel. Yani siz de oynayabilirsiniz Roblox'tan. Yani güle güle hadi. Aa, bu arada aşağıdan abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Ve Roblox'ta denememi istediğiniz bir oyun varsa yorumlara koyabilirsiniz. Ben yorumlara mutlaka bakacağım hatırladığım sürece. Ve güle güle. Abone olmayı unutmayın.